Euro iki bin yirmi dörtte aldığımız başarılı sonuçlarla tüm Türkiye'yi sevince boğan milli takımımız dün akşam yarı final bileti alabilmek için Hollanda karşısındaydı. On binler stadyumda, milyonlar ekran karşısında galibiyete kilitlendi. Türkiye'nin dört bir yanında dev ekranlar kuruldu. Milyonların kalbi bizim çocuklarla attı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da U E F A'nın aldığı skandal karar sonrası milli takıma tribünden destek verdi. Maça çok iyi başladık, bir sıfır öne geçtik ve ilk yarıyı da önde tamamladık. Ama ikinci yarıda Hollanda'nın iki golüne engel olamadık ve rüya gibi devam eden maceramız son buldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da maçın ardından soyunma odasına inerek oyuncularımızı tebrik etti.
Arda Güler, Arda sağ ayağıyla bu kez uzak nokta, kafa gol! Samet, Samet, Samet!
Milyonlar otuz beşinci dakikada Samet Akaydın'ın kafa golüyle sevince boğuldu. Yer gök kırmızı beyazdı. Gol sevincinin tarifi imkansızdı. Milli takım Hollanda karşısında iyi başladığı maçı golle süsledi.
Samet, Samet, Samet!
yetmiş bir bin kapasiteli Berlin Olimpiyat Stadında on binler bizim çocukları destekledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da eşi Emine Erdoğan ve oğlu Bilal Erdoğan'la birlikte tribündeydi. Samet'in kafa golüne işte böyle sevindi Cumhurbaşkanı. Milli takım o golle ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı. Ama sadece Berlin'de yaşanmadı coşku. Türkiye'nin dört bir yanında milyonlar sokaklardaydı. Dev ekranlar kuruldu, coşkuya herkes ortak oldu. Kocaeli'de binlerce kişi kent meydanına sığmadı. Taraftarlar golle birlikte büyük sevinç yaşadı. İstanbul'da binlerce kişi Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda bir araya geldi. Milli maç heyecanına stat'taki dev ekranlarda ortak oldular. Golün geldiği anda yaşanan coşku kameralara böyle yansıdı. Ankara'da hayatlarını birleştiren Türk damat Mehmet Akif Doğan'la Hollandalı gelin Kim Brakman'ın düğünü de maç gününe denk geldi.
Tamamen tesadüf. Biz geçen sene belirledik çünkü düğün tarihini.
Düzce'de de çiçeği burnunda çift düğünün hemen ardından gelinlik ve damatlıkla Millet Bahçesi'nde maçı seyretti. Ve maçta ikinci yarı başladı. Hollanda oyuncu değişiklikleriyle maçı lehine çevirdi. Rakibin iki golüne engel olamadık. yetmişinci dakikada beraberlik golü, yetmiş altıda da galibiyet golü geldi. Maç Hollanda'nın iki bir galibiyetiyle sona erdi.
Futbolun bir parçası. Kaybettik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan maçın ardından soyunma odasına indi, futbolcularla tek tek tokalaşıp tebrik etti.
Her ne kadar bugün burada bu neticeyi aldıysak da siz bizim şampiyonumuzsunuz. Buraya kadar bu işi çok çok başarılı getirdiniz.
U E F A'nın skandal ceza kararıyla forma giyemeyen Merih'le tokalaşırken gelecek daha iyi olacak dedi Cumhurbaşkanı.
Olanlar oldu, burada kaldı.
İlk sekiz, bundan sonra da inşallah şampiyonluk.
Almanya'dan dönerken uçakta da gazetecilerin sorularını yanıtladı. U E F A'nın Merih'e verdiği iki maç ceza için şampiyonaya ciddi manada gölge düşürdü. İzahı mümkün değil. Tamamen siyasi bir karar. Bu karar vicdanları karartmıştır ama millilerimizin moral ve motivasyonunu etkilemedi. Tüm bu olumsuzluklara rağmen takımımız Hollanda gibi bir futbol ekolüne kök söktürdü diye konuştu.